Selam herkese, nasılsınız arkadaşlar? Kötü bir haberle güne başlayalım. <laughs> Ankara F T Z Alışveriş Merkezi'ndeyim ve maalesef He-Man figürlerine yüz lira zam gelmiş arkadaşlar. Ee, üç yüz doksan dokuz lira olmuş. Ee, bu He-Man serisinden Snake Man figürleri de gelmiş ama dediğim gibi arkadaşlar şöyle bir bakalım ne var ne yok.
Şu grup. Oradan arkasından bakabilirsiniz.
İşte şöyle Cobra Khan figürü var fakat dediğim gibi fiyatları artmış. Ben üç yüz liraya almıştım hatırlarsanız arkadaşlar. üç yüz doksan dokuz lira olmuş bu He-Man. Yani yüz lira zam gelmiş arkadaşlar He-Man figürlerine. Yalnız bu Netflix versiyonlar biraz daha uygun, iki yüz kırk dokuz lira. Bu Masterverse figürlerine de demiştim. E, Roboto'yla Kötülüğün figürleri gelmiş ama maalesef onlar da dediğim gibi dört yüz doksan dokuz lira. Peki bakalım başka neler var arkadaşlar. Şu Leonard Corps, yani Çapmayı serisini e, biriktirmeyi istiyorum fakat e, onlara da fiyatlar e, yüksek arkadaşlar. Şöyle yeni yeni setler gelmiş mesela. E, özellikle şu seri yeni. Fakat bir tane askerin figürün fiyatı bu arkadaşlar. E, set halinde gelmiş bunlar. Düşürmeden şöyle koyayım nereye. Şu var mesela. Bio Soldier'lar bunlar. Bir de şu arkadaşımız var. Onun dışında çapmayı figürler. İşte zamanında bunları toplamak lazımdı bu fiyatlara gelmeden önce. Mesela şu set arkadaşlar yüz seksen dokuz liraydı geçen yıl. Şu andaki fiyatı maalesef bu. Ee, dediğim gibi arkadaşlar artık <laughs> üç tane değil de bir tane alabileceğiz artık figürlerden. Çünkü çok yüksek. Bir de şu çapmaylere bakalım. Mesela şöyle bir set var. Bir asker seti. Fiyatı dört yüz lira. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada böyle kovboy köyleri falan var. Bakalım D C'den Marvel'dan neler gelmiş. Böyle Superman figürleri var. Gördüğünüz gibi burada da e, Batman film ve çizgi roman serisi figürleri var. Selina Kyle üç yetmiş beş iki yüz yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Şöyle bir Batman'imiz var. Tekrardan bir He-Man'lere bakarak videoyu bitireyim derken şurada bir Alien figürleri var. Böyle son kez He-Man'lere bir daha bakalım arkadaşlar. Ee, Cobra Khan gelmiş. Rattler gelmiş. He-Man var. Bir de bu Sandman figürü var arkadaşlar. Ama dediğim gibi fiyatlar böyle. Videoyu bitirmeden tekrardan kanala abone olur, videoları izler, beğenir, paylaşırsanız mutlu olurum arkadaşlar.